Rüyada kıssacı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kıssacı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kıssacı görmek. Kıssacı insanlara tatlı dille öğüt veren, sulh ve sükun için sevgiyi sermaye bilen bilge insanlara delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.